O
Harem efendim ne zaman dağıldı?
sondan mı başladı?
Sondan başlayalım.
<laughs>
Çünkü çok soru geliyor ne zamana kadar devam etti diye. Harem bin dokuz yüz yirmi ikide dağıldı.
Evet.
bin dokuz yüz yirmi iki Kasım'ında dağılmıştır efendim.
Yani saltanat kalktığı zaman.
Evet.
Peki Abdülmecid'in haremi kalmıyor mu?
Hangi Abdülmecit?
Abdül Halife için.
Onun fazla bir şey yok. Yani orada o harem artık yok.
Ev haremi kaldı o zaman.
Efendim harem binlerce sene öncesinden gelen bu harem, Çin'de, efendim Roma'da, şurada burada olan harem, çok uzağa gitmeyelim Allah aşkına, dağıtmayalım.
Japonya'da, Aztekler'de.
Aztek haremini bilmiyoruz.
Ya Çin dediniz.
Kendi içine gidiyor.
Çin şurası.
Evet yani şurası Çin.
Çin şurası. Bize bağlantısı var.
Hayır ya Çin şurası oldu, inanılmaz bir şey.
Aztek'in ne bağlantısı var?
Abi dünyanın her yerinde, ya erkeğin olduğu çoğu yerde harem olmuştur.
<laughs>
Bir daha söyleyin.
Erkeğin olduğu çoğu yerde harem enstitüsü oluşturulmuştur.
Enstitüsü mü?
Bir de haremde erkekler kalmıyor, kadınlar kalıyor.
Enstitü.
Demek kadın olduğu her yerde harem var.
Yani bu da <laughs> nasıl bir bakış açısı bilmiyorum. Sonuçta erkeklerin kurduğu bir...
Ortadan kalkışı haremin iki defa haremin e, kaldırılmasına çalışılmıştır. Biri bin dokuz yüz dokuz yılındadır.
Ha, İttihatçılar yapıyor o zaman.
Hayır,
bin dokuz yüz dokuz.
yani İttihatçılar diyebiliriz ama Sultanahmet'in tahttan indirilmesinden sonra haremi boşaltılır.
İttihatçıların işidir, evet. Hmm.
Fakat e, yerini Sultan Reşat aldığı için o da kendi haremiyle gider, devam eder. Sonra Sultan Vahdettin döneminde sayısı az olmakla beraber harem gene vardır. bin dokuz yüz yirmi iki Kasım'ının son haftasında harem mensupları, haremdeki kadınlar, akrabası olanlar akrabalarına gönderilir. Evlenmek isteyenlere hemen koca bulunur. Bir iki gün içinde. Hiç kimsesi olmayanlar Çırağan Sarayı'na gönderilir. Pardon, Feriye Sarayı'na gönderilir.
İki.
Kalan dairelere. Şimdiki Galatasaray Üniversitesi işte eski Kabataş Lisesi. Orada günlerce aç kalırlar. Efendim e, sarayda gidecek hiç yeri olmayan çok yaşlı, yirmi civarında hanım ki yaşları yetmiş seksen, yirmi civarındaki hanımın e, Dolmabahçe'de kalmasına müsaade edilir. Fakat dört, e, üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte hilafetin de lağvedilmesinden sonra bu kadıncağızlar nereye verilir? Darülceze'ye konulur.
Hmm.
Ve bunlar bin dokuz yüz altmışlara kadar, e, pardon, kırklara kadar orada yaşayanlar var. Yüzü bulan şey var.
Sonra haremden çıkartılıp akrabalarına giden veya evlendirilen bazı hanımlar kocaları öldükten, akrabaları öldükten sonra ortada kalıyorlar. Onlar da Darülacezeye gitmişlerdir. Darülacezeye.
Hmm.
bin dokuz yüz altmışların sonuna kadar orada yaşayıp vefat etmişlerdir. Fakat şurada bir bin dokuz yüz yirmi ikinin beş Aralık tarihini taşıyan bir belge getirdim. Çok güleceğiz şimdi.
Hemen haremin dağılmasından sonra.
Evet, yani haremin kaldırılmasından on beş gün sonra. Bir Amerikan gazetesinde bir haber çıkıyor. Diyor ki üç Aralık bin dokuz yüz yirmi ikide Associated Press Ajansı vermiş bu haberi. Ee,
Şöyle ekranı tut.
şöyle tutalım efendim, diyor ki, yok musunuz?
Constantinople, December third. By the Associated Press, Rafet Pasha trying to find husbands for one hundred fifty members of the foreign sultan's harem. Former.
Hepsini hepsini değil yani ne diyor?
Şimdi eski sultanın yüz elli, yüz elli tane haremindeki kadına eş bulmak istiyorlar.
Ha şimdi Refet Paşa efendim bir açıklama yaptı diyor bu Associated Press. Pazarlık usulüyle haremdeki kadınlara koca bulunacak diyor.
Refet Paşa'nın o dönemdeki görevini de söyle de.
Refet Paşa, Refet Bele, İstanbul'un ikinci fatihi denir. Efendim ee, otuz Ağustos zaferinden sonra İstanbul'a Ankara'nın temsilcisi, askeri temsilcisi olarak gelen e, meşhur generalimizdir. Haber bu.
Uf, yaşları on yedi ila otuz beş arasında ve hepsi de parasız pulsuz.
otuz beş arasında, evet, evet, kuruşsuz yani.
Penniless. Kuruşsuz, meteliksiz.
Çulsuz.
Metaliksiz. Bunlar diyor, pazar, pazarlık usulüyle bu karılara koca bulunacak diyor. Onun üzerine beş Aralık bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde yirmi üç yaşındaki Francis Morris, şöyle gösterelim arkadaşlar, ve yirmi dört yaşındaki Malcolm Fredericks isimli iki Amerikalı genç, Pensilvanya'da oturuyormuş bunlar. Refet Paşa'ya bir mektup göndermişler.
Üniversite öğrencisi.
Mektubun zarfı da şu. The Honorable Refet Paşa. Saygıdeğer Refet Paşa, Sultan'ın sarayında, İmparatorluk sarayında diyor, Konstantinopol.
Tekfur Dağı mı diyor yukarıda?
Nerede Tekfur'da?
Tekirdağ mı? Üstte Osmanlıca olarak.
Tekfur'da diyor, evet.
Tekirdağ, evet.
Herhalde oraya gitti paşa.
Hmm.
E, Dersaadettin Refet Paşa Hazretleri demiş buraya.
Hmm.
Paşa'ya böyle bir mektup göndermişler bu çocuklar. Diyorlar ki bu haremdeki kızlardan iki tanesine talibiz. Kaç para istiyorsunuz? Parasıyla alacağız. Pazarlık edelim. Sonunda enteresan bir şey var. Eğer memnun kalmazlarsa parayı iadeye hazırız diyorlar.
Harç şeylerimize. Kadına da vereceğiz para diyor.
Kendilerini nasıl tarif ediyorlar?
Biz işte iki genciz diyorlar.
İki üniversite öğrencisiyiz.
Üniversite öğrencisi. Şimdi efendim yirmi ikide bunlar yirmi üç yaşında ve yirmi dört yaşında. Demek ki bin sekiz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doğumlu.
Evet.
Bunları ben çok aradım biliyor musun? Şu şeyin Malcolm Fredericks'in kızını buldum.
Hmm.
seksen dört yaşında.
Pennsylvania'da mı buldunuz?
Mesela aynı yerde oturuyorlar hala.
Aynı. Of.
Şu, şurada adresten hareket ettik. Ben arkadaşlardan rica ettim.
İnanmıyorum.
Şuradan. State College Avenue'de bulduk. Aa dedi babam bize anlatırdı falan diye mail attı kadın. Torunu yazmış.
Ne olmuş?
E, doksanlarda ölmüş. Çok yaşamış adam. doksan küsur yaşında ölmüş. Keşke sağ olsaydı. Yani haremi biraz ayıp bir şekilde tasfiye etmişiz.
Tasfiye etti.
Yani pazarlık usulüyle elimizde e, iyi mallarımız var. on yedi otuz beş arasında. Bunlar beş parasız kaç para veriyorsunuz diye.
Ve şu
Amerikalı iki velet de biz bunlara talibiz diye mektup şey yapmış. Bu biraz ayıp.
Biz genç ve yakışıklıyız.
ve şuradaki lisan çok önemli. Diyorlar ki kızlar
Bir okur musunuz? Müzikal İngilizcenizi.
Mektup okusunlar.
Ama ne olur gelmeyin kendinizi.
Tabii.
Daha hafif şey.
ne gel?
Ben demiyorum öyle diyorlar.
Çok ayıp ediyorsunuz.
Niye geriyor diyorlar.
Yani ne, ne germesi, normal okuyorum Allah Allah. Yani
Bakın gelmiyormuş arkadaşlar. Duydunuz değil mi? Normal okuyormuş. Evet.
ha şu bölümü çok enteresan. They have matchless complexions, dark eyes and long chestnut colored hair. Yani bu reklam şey gibi. Yani çok güzel tenleri, koyu gözleri ve uzun kestane rengi saçları var.
Yes.
All of them are very religious, faithful and affectionate. Hepsi çok dini, din, dinlerine bağlı, e, itaatkar ve şey, sevecen. E,
Siz asıl şunu okuyun. Şunu, şu çocukların mektubunu okuyun.
onlara onlara yardım edin yoksa açlıktan ölecekler. Dile bakın.
Evet. Başka mektup.
Ben yalnız bu haberin doğru olduğuna inanmıyorum.
Nasıl bu haberin?
A P uçmuş olabilir.
Abartılı.
Çünkü Refet Paşa kalkacak da elimizde iyi kızlar var. Bunlar
İstanbul'daki dedikodulara haber etmiş olabilir.
evet bağlıdırlar, şudurlar, budurlar. Şey yaşları şudur. Kaç para verirsiniz diye Refet böyle böyle bir şey söylemez.
Aslında bak böyle başka mektuplar da vardır. Bunun nasıl elimize nasıl geçti?
Kesin vardır yani sadece
Dur bir dakika. Şunu bir okur musunuz? Asıl bu. Bu talep mektubu sevgili seyirciler. Biz bu kızlara talibiz diyor. Parayı da iade ederiz diyorlar sonra. Evet.
Dear Sir, the enclosed newspaper clipping in a measure speaks for itself.
Ama tercüme edin lütfen.
Ee, sevgili e, Monsieur, e, sizin e, işte gazete e, klip klibiniz aslında her şeyi söylüyor, küpürünüz her şeyi söylüyor.
Kupürünüz yani, evet.
Uh, if it is in any way the truth, eğer doğruysa, the two young men whose signatures appear below would, bu, burada imzalayan iki genç uh, Very much would like very much to obtain more details concern, concerning the matter.
Bu şeyi imzalayan iki genç.
Yani doğruysa bu iki genç bununla ilgili detayları çok merak ediyorlar, istiyorlar. We're college students at the Pennsylvania State College. Pennsylvania Eyaleti Koleji'nde e, öğrenciyiz. And would in every manner be willing to marry two of the girls from the former Sultan's harem. Ve her koşulda e, Sultan, eski sultanın e, iki kızıyla evlenmeyi diliyoruz. The ages of the girls should be about eighteen years.
Ama kız dediği şey, haremdeki
Harem,
Haremdeki harem kızları.
kızlar.
haremdeki kız.
Hı.
Bir de bunu da söylüyor. Kızların yaşı on sekiz yaşı civarında olmasını istiyoruz.
Büyük olmasın yani.
Evet, yani bir de yirmi iki yirmi üç yaşındalar ya bunlar.
Hı.
Evet.
We have studied Turkey, ne iğrenç bir cümle. Biz Türkiye'yi çalıştık. And conditions in the East quite uh, attentively.
Hı hı.
Türkiye'deki kondisyon, uh, durumları ve Türk tarihin, Türk tarihini çalıştık.
Şartları.
And believe we could make two, uh, two good girls happy and comfortable. İki,
Kızları rahat ve iyi şekilde yaşatırız diyor. İki kızı diyor.
if our request is in any way considered, eğer bizim isteğimiz uh, alınırsa, we would desire to correspond further and exchange, herhalde şu belli olmuyor, correspondence ya da işte bilgi.
Nazar itibarı alınırsa. Philadelphia galiba o.
Affectionately yours.
Evet. Yani şeyle dönüyor.
Ne kadar, kim bilir kaç tane genç adam batıda böyle buradaki e, kestane, uzun kestane saçlı, koyu gözlü kızları hayal ederek yüzlerce mektup gelmiştir eminim bu haberden
Şu. Evet.
Evet tabii.
sonra.
Evet.
Bu mektup da çok ilginç bir şekilde elimize geçti.
Bu. Bir ara vereceğiz.
<laughs> Söyleriz abi.
Aradan sonra. Efendim, evet. E, haremdeki son pazarlama iddiasının belgesini gördük.
Sonra asıl şeyi anlatın. O adam
Ben dediğim gibi hiç böyle bir Refet Paşa'nın böyle bir şey yapacağına ihtimal vermiyorum. Zaten bir dakika yahu haberde haber var var.
Refet Paşa diyor ya.
var.
Evet, Refet Paşa trying to find husbands.
Başında söylüyor.
Ee, haremdeki eski sultanın haremindeki yüz elli civarındaki kıza, buna on yedi ile otuz beş yaş arasında beş parasızdır hepsi. Efendim e, bir koca bul, koca bul, to find husband.
Kurtarın, para verin.
Husbands, koca bulmak istiyor diyor.
Yaz.
Palavradır. Evet efendim. Bir Elizabeth der misiniz bunun üstüne? Bayramda bir tokat de.
Tokat diyeceğiz zaten biraz.
Ha. Bakın tokat dedi, bir Elizabeth deyin de ara verelim.
Biliyorsun bu, bu belgeler Tokat'ta bulundu.
Evet.
<laughs> Öyle mi?
Tabii. Bir arkadaştan çıktı tesadüfen yani.
Nasıl? Allah.
Kızlar, kızlar Tokat'a gitmiş.
<laughs>